Bütün Müslümanlara sesleniyoruz. Bütün alimlere sesleniyoruz. Biz bugün göya daha çok hizmet edelim diye susarsak, bu cihat çünkü şu anda konuşarak da bir cihattır. Dedi ya Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, dilinizle de cihad edeceksiniz. Şu anda bir bu bizim elimizden geliyor. Bir de boykot yapmamız lazım. Boykot nedir? Şu anda onların malını onlarla alışveriş yapmak haramdır şu anda. Haram. Yani şüpheli değil bakın. Siz onların yaptığı bir ürünü, gıdayı evinize alırsanız, kim alırsa alsın hem kendisine hem çocuklarına haram lokma yedirmiş olur. Çocuklarını haram lokmayla büyütmüş olur. Onların deterjanıyla sen elbiseni yıkarsan, sen o elbisene kir ve necaset bulaştırmış olursun. Haramdır o da. Evine onlara ait hiçbir şey koymamalısın. Evini onların pislikleriyle kirletmemelisin. O deterjanı temizlemez bakın. O deterjanları seni daha çok kirletir, Allah korusun. Parasına, indirimine, bedavasına falan bakmayın. Onunla, o indirimle zengin olamazsınız, emin olun. Hiç kimse zengin olamayacak. Nedir ki o indirim? Önceden sen sanki şu anda kazandığını önceden kazanamıyor muydun? Bundan sonra kazanamayacak mısın? Belki de Allah-u Zülcelal bu samimiyetinden dolayı ileriki bir zamanda Allah-u Zülcelal sana bol bol bereketli bereketli ihsanlarda bulunacaktır. Nereden bilebilirsin sen? Maksat da o değil ama. Maksat Allah'ın yeryüzünde Allah'ın kelimesini ela etmektir. Kafirlere böyle bir durumda yol vermemektir. Onlar insan değil, hayvan da değil, hayvandan da alçaklar. Allah'ın